Merhaba arkadaşlar. Emre ve Oğuzhan oyundan ilk bölümüne, yani Survival'daki ilk bölümüne hoş geldiniz. Şu anda Skype'da Oğuzhan arkadaşımız var. Nasılsın Oğuzhan?
İyi sen?
Ben deyim. Ne çekiyorsun?
Call of Duty.
Tamam. Ben de Minecraft çekeceğim.
Aferin.
Aferin. Evet arkadaşlar. Bundan önce birkaç tane daha benim bir kendime özgü şeyim vardı da onu ben kapattım. Onun yerine Oğuzhan arkadaşımızla çekeceğiz videoları. Abone toplayacağız. Yapacağız yapacağız yani. Hemen şu ağaçları toplayıp ev yapmam lazım benim. Çünkü sakata gelmeyelim, evet.
Emre. Öf. Şş, bak.
Bak bakamam Oğuzhan.
Şey diyeceğim bak.
E.
Ha,
O koyun. Koyun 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 koyun.
oğlum fazla koyma. Fazla koydurma.
Öl öl. Yok oğlum o kadar.
<laughs> Emre şey diyeceğim sana bak.
O kadar değil.
Call of Duty'ye başlayacağım, sen konuş, tamam mı?
Tamam. Nasıl yani?
Call of Duty video başlatımda başla diyeceğim, sen konuşacaksın, tamam mı?
Tamam, ben iki oyunu birden mi seslendireceğim?
Hayır hayır, ben Call of Duty'de ben konuşacağım da sen başlangıcını yapacaksın sadece.
Tamam.
Şunun sesini kısayım ben az.
Sen bana başladım diye bir şey yap.
Bak.
Tak tak yap, bir şey yap.
Bak. 1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Emre ve Oğuzhan oyunda Call of Duty kaç Oğuzhan?
2, 2.
He, Call of Duty 2'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. İnşallah güzel bir seri olacak. Hani inanıyoruz öyle bir şey olacağına. Şu anda oyunumuzu Oğuzhan oynayacak. İnşallah güzel oynar. Güzel oynayacaksın değil mi lan?
Oğlum ben bir günde bu oyunu bitirmiş adamım.
Hadi bakalım göreceğiz. Bundan sonra Oğuzhan devam edecek arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ben şimdi hemen şunu alayım. Ben hemen taş toplamam lazım yoksa sakata geleceğiz. Hatta da ben burama evi yapayım. Değil mi? Aynen, çok güzel bir yere denk geldik.
Tamamdır. Profili açtım. Yeni oyun. Emre acemi, deneyimli, uzman, kıdemli.
Deneyimli yap.
Tamam yaptım. İnşallah
Arkadaşlar çok güzel bir yere denk geldik. Niye böyle bir şey oldu?
İnşallah videoyu iyi çekiyordur inşallah.
Bandicam mi?
Ha, yok lan, Fraps. Fraps'ten video kaydetme yerini buldum. Ses kaydetme yerini buldum da. Oradan kaydediyorum. Oğlum ben telefondan dakikayı başlatmadım lan. Saat kaç bir bakayım.
Ben de başlattım.
Tableti şarj. Aha bitmemiş. Hadi oğlum.
Bu arada ben demir buldum.
Çalış. 5.30'da başladım Emre.
20 dakika çeksem 50 geçe. 50 geçe.
Arkadaşlar Minecraft'lar genellikle yani 20 15 dakikanın üzerine çıkmayacak. Ben bunu bilin istedim.
Oğlum bekle, benim adam çok konuşuyordur. Şunun sesini. Şu an oyun nasıl kasıyor var ya, görmen lazım.
Oğlum senin bilgisayar evde o hesap. <laughs>
Abo bu ne lan?
FPS kaç?
5.
Uhu! Uçuyor senin FPS. Şimdi şuraya crafting table yapalım.
Bu ne oğlum ya?
Hemen. Ya bu niye atıyor ki anlayamıyorum ya.
Ne oldu?
Hayır hayır, yok bir şey yok. <laughs> Sen deli eder bu, deli deli. Şöyle iki yapalım. Salak. Mal. Oğuzhan ben çok güzel bir mağaraya denk geldim söyleyeyim.
Oğlum bu niye kasıyor la böyle?
Ev yapacağım ben. Şimdi demir toplayıp demirden kazma yapacağım, elmas bulacağım. Buradan mı indirdik? Aynen.
Emre.
Hı.
Ben bu videoyu kapatıyorum. Yeni bir tane çekeceğim. FPS ayarlarını ayarlayacağım.
Tamam kendim.
Bakalım bir dakika başlatayım tekrar da bakalım. Olursa. Sus alınca zaten bak. Çok kasıyor.
Ben şu kömürleri toplayayım da.
O bu. Oğlum ben hackshit falan mı çeksem lan acaba?
Oo, ne yaptın sen, ne yaptın?
Emre. Emre.
Hı.
Bir an ses gitti ya lan senin.
Hayır senin gitti sizin.
Ha.
Ha.
Oğlum aşırı derecede kasıyor. Adamın kafaya ateş edecektim acaba.
Yemek de yok. Mağara oldu.
Anam adamı öldürdüm.
Oğlum çok fena kasıyor lan, oynayamıyorum. Önümü göremiyorum. Bam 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 geber.
Böyle gidelim de tamam artık.
Yine geberttim. Ben videoyu kapatıyorum. Oyundan çıktım bir. Emre bu Fraps'te hani diyor ya FPS diyor ya.
Hile Hı.
Oraya ne yazsam acaba? 60 FPS'de benim şu anda da.
60 FPS'den çıkar.
Kaça getireyim?
5.
30 var, 30'a getirdim.
30 mu var en son? Ay beynime sokayım. Yaptığım yeri kaybettim. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Koyun. Koyun geldi, sana bir koyayım ben, değil mi? Tamam, bu geceki yatağımız hazır. Koyun cennetine denk geldim Ozan.
Ben tekrardan anam sesim gitti.
Hadi. Hadi. Hadi be. Bir an oraya zannettim. Evet. Onu orayı bulmadan ben bu videoyu kapatmam. Sonra da 5 gün yüklenmesin diye.
<clears throat>
Çok saçma bir şekilde videolar çok geç yükleniyor.
Emre başlatıyorum.
Evet.
1, 2, 3.
Başlat.
Sendeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Emre ve Oğuzhan oyunların ilk bölümüne hoş geldiniz. Yani Call of Duty 2'deki ilk bölümüne hoş geldiniz. Oyunu Oğuzhan arkadaşımız oynayacak. Ben ise Minecraft videoları çekeceğim. Oğuzhan çeşitli oyunlar oynayacak. Kendi gibi çeşitli oyunlar oynayacak. Oğuzhan sendeyiz.
Evet, bendesin Emre. İnşallah kasmaz. Deminki gibi. Ha, 1 FPS'ye düştü. 0 1. 1 0 1 0.
İddia mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bana bana Pınar Beyni. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Oğlum bu yine aynı ya. Tövbe, küfür ettirecek şimdi.
Arkadaşlar ben oyunu Ender Dragon'u yendikten sonra seriyi bitireceğim.
<laughs>
Sezonu bitireceğim, anladın mı? Ha, anladım sizi ya.
Hadi gece de oluyor.
Hayatımda hiç bu kadar kasan bir oyun görmedim.
Ben gördüm. Ne biliyor musun? Benim derhal şey bulmam lazım. Yemek bulmam lazım yoksa öleceğim. Hadi. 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 Tamam.
Evet, ben videoyu kapattım, ben şey çekeceğim.
Ne?
Minecraft.
Minecraft mı çeksin sen? Minecraft.
Minecraft çekeyim, eksik mi çekeyim?
Kendi Hex çek işte. Hex bölüm 2 çek. Ha, valla barışıla getirdim çünkü evi kaybettim ben. Şu ağaçları koyayım da. Geleyim. Uuu uuu uuu
<laughs> Ne oluyor lan?
uuu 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 uuu.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Demir buldum, demir.
Uuu uuu uuu.
Demir madenine denk geldim o zaman şu anda ben.
Ender orada mı Ender? Ne yapıyorsun?
Videoda konuşmaz o.
Ben de su içip geliyorum.
Ne yapıyorsun lan sen orada? <laughs>
Ah.
Olsan bak.
<laughs>
Uuu uuu uuu. Demir.
Benim eşitte bir sürü diamond'ım var, tamam mı ama?
Ha öyle öyle. Şans.
Oğlum ben de video dışında toplarım dedim. Var ya, videoyu kapattığım an şey geldi. Diamond geldi önüme, şans.
Tamam.
Emre videoyu başlatıyorum bak. Başla konuşma. 3, 2, 1.
Merhaba arkadaşlar.
Sendeyiz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Emre Oğuzhan Oyun'dan ilk bölümüne hoş geldiniz. Yani şaka yapıyorum. HD'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz kadarıyla, hani bildiğiniz gibi HD Oğuzhan oynayacak. Ben normal Minecraft çekeceğim. Oğuzhan sendeyiz.
Oğlum ne oluyor lan? Lan yanlış mapa girdim. <laughs>
Senin ben var ya.
Bir baktım üstünde hex şey var ya. Hex R ya.
HD Skull Armor mu?
Ha. O var, ne oluyor lan dedim.
Bura benim evim. <laughs> Ben daha fazla dayanamayacağım Oğuzhan. <laughs>
Ne oldu ne dedin ki anlamadım.
Oğlum. Şanslı yani evi kaybettim. Kendime mağara evi yapıyorum. Zaten video muhtemelen 15 dakika geçti. Oo!
Ne oluyor ama? Ne oluyor yani?
Wow.
Oğlum şu geldiğim yere bak ya. Nereden nereye geldim ya? Ne yap? Ta burada mı ne spawn olduk? Ta oraya kadar geldik.
Şöyle düzenleyeyim şurayı.
Efendim? Emre ben hemen geliyorum.
Tamam.
Zaten videoya girdiğim an çağırıyorlar ya. Ama ayıptır ya. Aa koyun. Lan koyun.
Oo, arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar. Buradaki ortam hiçbir yerde yok.
Nerede ki lan?
Görürsün video yükleyince.
Hadi. Ben bir içeri geliyorum.
Tamam.
Sen benim yerime koş.
Arkadaşlar buradan hareket ettiremiyorum. <laughs> Usurdu arkadaşlar. Bitene kadar durmak yok. Uf ya arkadaşlar. Tam böyle bu gecelik böyle yeter herhalde ya. Yani bildiğim kadarıyla böyle oluyor ya arkadaşlar. <laughs>
Emre çok konuşuyorum be.
5 tane yünüm var, tamam mı benim? Şansa bak, 16 tane kömürüm var, 17 tane demirim var. Hatta ne 17'si lan? 17 değil, 34 tane demirim oldu o zaman ilk bölüm.
İyi.
Nasıl? Süper değil mi? Şunu da şuraya.
Oğlum bak videoya giriyorum, ekmek al gel diyorlar. Var mı böyle bir şey ya?
Oha, nasıl yaptım hadi. Arkadaşlar ilk gecemiz böyle geçti. Hani gördüğünüz gibi demir bulduk videoda. Evet, şöyle bir şunları yapalım da sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok fazla oldu herhalde. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Oğuzhan bitirişini sen yap istersen.
Ne diyeceğim oğlum?
Yap, bitir işte bir şeylerle. Hadi Oğuzhan.
Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi günler.